Evet, bu videomuzda e, faturalarla ve fatura işlemleri sonucunda cari e, kayıtlara işlenen cari hareketlerle ilgili olan sistemimizde güncellenen durumu anlatacağım. E, öncelikle geçen videolarımızda faturalarla alakalı işlemleri anlatmıştık. Burada sadece ben kesilmemiş faturalarda bir yenilik var, onu göstermek istiyorum. Şu anda e, şurada göz, görünen faturalar e, şu sevkiyatlar alanında sevkiyatları tanımladığımız anda arka planda başka bir hiç işleme gerek bırakmadan kendisi kesilecek faturaları hazırlıyor. Burada görüldüğü gibi firmalar var. E, kesilmemiş faturalara eklediğimiz yeni özellik şu. Buradan mesela acar saatin bir, iki, üç, dört tane faturası var kesilmemiş. Bunu daha önce buradan ne yapabiliyorduk? Teker teker faturalandırabiliriz. Fakat toplu bir fatura kesme işlemine ihtiyaç duyduğumuzda buradan firmayı seçiyoruz. Seç diyoruz. Sadece o firma geliyor ve buradan istediğimiz kalemi seçerek bu dört kaleme birden bir fatura kesebiliriz. İşte bu kesilmemiş faturalar kısmına eklediğimiz yeni durum bu. Toplu fatura kesilme özelliği. Hemen acar saate fatura kesiyoruz. Evet, şu anda faturamız bu. Fatura numaramız bu. Bu da test amaçlı burada duruyor. Evet, kestik. Bakın şu anda kesilmemiş faturalarda acarla alakalı bir işlem kalmadı. Kesilmiş faturalara geliyorum. Bakın kesilmiş faturalarda kesme işlemi tamamlandı. İşte fatura kesildiği anda bunun cari harekete işlemesi lazım acarlarla alakalı. Bu arada acarlarla alakalı bir de daha önceden satış faturası kesmişiz. bin dört yüz on altı T L. Bir de kesilmiş burada bir faturası, faturası var. üç bin küsür lira. Yaklaşık beş bin küsürlük bir cari hareket bu faturalardan dolayı acarlara işlemiş olması gerekiyor. Hemen cari kartlara geliyorum, bakıyorum. Şimdi burada e, görüldüğü gibi yirmi bin küsür cari kart var. Buradan normalde henüz hazırlanmadık. İnşallah on beş Ocak'a kadar bu işlemler tamamlanacak. E, acarları şuradan arayarak süzebiliriz. Süzeceğiz ileride. Ama şu anda böyle bir imkanımız yok. Hemen şuradan dokuzuncu basamakta olması lazım. Evet. Evet, acar saate bakın. Orada kestiğimiz faturalar ne oldu?
İşlenmiş oldu cari hareketine. İşte burada oluşturduğumuz faturalar, yani arka planda otomatik faturalar kesilmeye hazır bir şekilde oluşuyor. Biz sadece faturaları buradan kestiğimizde hemen ne yapıyor? İlgili cari kartın cari hareketine işliyor. Şuradaki diğer özellikler de e, arkadaşlar kısa zaman sonra bu özellik zaten tam. Şurada ekstra özelliğini kısa zaman sonra yapacağız. Şu anda ekstra çalışmamız yok. Buraya ben öylesine koydum. Evet, faturalarla alakalı yeni güncellememiz bu kadar.